Şimdi Mekki Medeni ayrımına bakacak olduğumuz zaman Mekke'de inen surelerde gözümüze çarpan şey inanç ve ahlak konularına dair olmasıdır. Yani eğer ayet, sure inançtan bahsediyorsa, eğer ahlaktan bahsediyorsa, eğer kıyametten bahsediyorsa o sure Mekki'dir. Çünkü Rabbimizin bir usulü var. Çok güzel bir usul. Nedir o usul? Öncelikle bizden inancımızın güzelleşmesini, inancımızın yerleşmesini istemekte. Kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demeyen bir insanın kıldığı namazın, tuttuğu orucun, verdiği zekatın bir anlamı olmayacaktır. O sebeple Rabbimiz öncelikle inancımızın yerleşmesini istemekte. İnancımız yerleşecek, sağlamlaşacak, pekişecek, akabinde ibadetler gelecek. Bu anlamda Mekki surelerden sonra gelen medeni surelerde yer alan ibadetlerin de anlamı ortaya çıkmakta. Yani inancımızın pekişmesi bağlamında ibadetler çok değerli. Ne yaparız? Mesela her gün namaz kılarız. İşte oruç tutarız senede bir ay farz olan orucumuzu. Zekatımızı veririz, hacca gideriz. Bunlar imanımızı pekiştiren şeylerdir. Ahlak da yine öyledir. Estaizu billah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz fuhşiyattan ve hoş görülmeyen şeylerden alıkoyar demesi Rabbimizin ibadetin inancımızı, ahlakımızı güzelleştirmesine dair bir mesajdır, emirdir. Eğer namaz, yani genel anlamda ibadet, inancımızı, ahlakımızı, anne babayla ilişkimizi, çocukla ilişkimizi veya yaptığımız işi düzeltmiyorsa, ıslah etmiyorsa, sadece kıldığımız namaz, gelip camide işte belli başlı fiillerde bulunup, ritüellerde bulunup çıktığımızda o namaz hayatımıza yansımıyorsa demek ki biz hakkıyla namazı ikame etmemişiz demektir. Onun için Rabbimiz inanç, ahlak başta olmak üzere Mekki surelerde bu usulü gözetmekte aziz kardeşlerim.